Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Evet, Partikül Matematik kanalında yeni bir oynatma listesi, yeni bir seri başlatıyoruz. Bu da nedir? K R Akademi yayınlarından çıkan Relaks L G S Matematik soru fasikülünün tüm soru çözümlerini Partikül Matematik kanalında, YouTube kanalında bulacaksınız. Dolayısıyla soruları da çözdüğüm için açıkçası sizlere tavsiye de edebilirim bu kitabı. Kitabın içeriği olarak söyleyecek olursak da iki yüz sorudan oluşuyor. Dediğim gibi L G S Matematik en başından en sonuna kadar tüm testleri, tüm soruları beraber çözeceğiz. Onun dışında eğer hazırsanız lafı fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Bugün birinci testi çarpanlar katlardan başlayacağız ve birinci testi çözeceğiz. Haydi bakalım, hazırsanız ne yapalım? Şöyle ekranımız gelsin, soru çözüm ekranımız. Gördüğünüz gibi test bir ekranda birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuz ne demiş bakalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan beş adet dikdörtgenden oluşan şekil aşağıda verilmiş. Şimdi burada önemli kriter, önemli bilgi şu. O S uzunluğu T S'den daha kısaymış. Bakın O S neresi? Hemen şöyle gösterelim. O S burası daha kısa olacak diyor T S'ye göre. Yani bu alanı doksan olan arkadaşın kenar uzunluklarını bulurken, ki onlar birer doğal sayı, bununla diyor O S'yi daha kısa seç diyor. Tamam. Bu arada yalnız şu da çok önemli bir püf nokta. O S'yi seçerken diğer kenarlarda da bakın uyumlu olmak zorundasınız. Yani öyle bir O S kenarı seçeceğiz ki hem altmışın bir çarpanı olacak, kırk beşin çarpanı olacak, yetmiş beşe uygun, otuza uygun olacak. Tamam. Buna göre de K P, şu K P uzunluğu kompleman en az kaç santimetredir diye sormuş sorumuz. Şimdi hemen ne yapıyorum? Tabii ki de doksandan başlıyorum. Ben bu doksanın kenarlarını nasıl yazabilirim? Yani çarpanlarını buluyorum. Ben doksanı bir kere doksan diye yazarım. iki kere kırk beş diye yazarım. üç kere otuz yazabiliriz. Ee, dört olmayacak. beş kere on sekiz yazabiliriz. altı kere on beş yazabiliriz. dokuz kere on yazabiliriz. Şimdi buradan öyle bir değer seçeceğim ki e, dediğim gibi diğer arkadaşlara da uyumlu olmak zorunda. Çünkü O S kenar uzunluğu aynı zamanda e, atıyorum N T kenar uzunluğuna da eşit ve N T kırk beşin de bir çarpanı olmak zorunda. Çünkü orada da bir alan oluşturacağız. Peki o zaman ne seçebiliriz? Bir diğer yandan da K P'yi en az istiyoruz. Bunu da unutmayacağız. Yani şu komple uzunluğu da en az istiyoruz. O zaman o T S kenarına da olabilecek en kısayı vermeye çalışalım. Şimdi örneğin bire doksan alsam, yani şu kısa kenarı bir, uzunu doksan desem zaten, e, en büyük kenarı seçmiş olacağım. T S'yi o kadar da büyük istemiyorum. O yüzden bir doksanı almayacağım. ikiyi buraya yazsam, O S'ye iki yazsam bu sefer bakın kırk beşe yetmiş beşe uyumlu olmayacağım. Geç. Buraya üç yazsam, O S'ye üç yazsam, evet hepsine uyumlu. Bak bunu alabilirim ama bir yandan da T S'yi otuz yapmış oldum. Büyük bir değer. Bunu bir değerlendireceğiz.
beş desem O S'ye, şurada O S'ye beş desek bu sefer diğer kenarımız on sekiz olacak. Bakın bu olabilir mi? beş otuza uygun, yetmiş beşe uygun, kırk beşe uygun, altmışa uygun. O zaman beşi seçmem daha benim için faydalı olacak. Çünkü T S kenar uzunluğunu da on sekiz yapacağım. Yani daha küçük bir değer olacak otuzdansa. Sonuçta ben o K P'yi en küçük seçmeye çalışıyorum. E, T S de onun bir parçası. E haliyle küçük küçük değerler istiyorum oralara. Tamam. E, dolayısıyla da bu olabilir. Tamam. Bu olabilir dedik. altı desem e, bu sefer kırk beşe uygun olmayacak. Yani şu O S'ye altı derseniz kırk beş yapamazsınız. Buna uygun değil. dokuz derseniz de otuzu mesela yapamamış olacağız. Onlar uygun olmayacak. Tamam. Değerimi buldum ben, geçmiş olsun. Bu kısa kenarımıza ne diyeceğiz o zaman? Şu fazlalıkları bir uçurayım şuradan. beş diyeceğim. Tamam. beşe on sekiz dedim. E şimdi beş dediğimde şurası da beş olacak. otuzu nasıl elde ederim? altı kere beş. yetmiş beş için yetmiş beşi nasıl elde ederim? beş kere on beş. kırk beş için şurası beş. E o zaman dokuz kere beş. altmış için de on iki kere beş. Hemen topluyorum. on iki, on sekiz daha otuz. on beş geldi. kırk beş, elli dört ve de altmış. O zaman birinci soru için K P kenar uzunluğu şöyle komple hepsini topladınız altmış çıktı. Yani bir Ceyhan dedik. İkinci soruya geçtik. Şimdi ikinci sorumuz ne demiş? Hemen inceleyelim. Bir K sayısı demiş. iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C, yedi üzeri D olarak asal çarpanlarına ayrılmış sayıların üstlerinin iki fazlası sırasıyla alınarak görsellerdeki asansörlerin dört basamaklı şifresi oluşturulacakmış. İki asansörün de şifresini oluşturmaya yardımcı olacak sayılar görsellerde altlarına yazılmış. Buna göre bu iki asansörün şifreleri toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler yetmiş beşi yukarıda verdiği formatta yazacağız. Tamam, yetmiş beş birinci asansörden başlıyorum. Şimdi yetmiş beşi tabii ki de algoritma olarak düşündüğümüzde, yani yetmiş beşin içinden neler çıkar bir bakalım. Şöyle ikiye değil ama üçe bölünür yirmi beş. Sonra da beş beş diye kapatırım. Şimdi üçten bir tane var, beşten iki tane var. Ama öyle yazmak yok. Nasıl yazacaksınız? yetmiş beş eşittir iki üssü sıfır. ikiden yok. E ne yapayım hocam, niye ikiyi yazıyorsun o zaman? E ne yapayım? Bana öyle formülize etmiş. ikiden kullan, üçten kullan, beşten, yediden kullan demiş. Tamam, kullanacağız. Yoksa da sıfır diyeceğiz. iki üssü sıfır. üçten bir tane kullan demiş. Tamam, yani üçten bir tane çıktı bende. beşten iki tane çıktı. yediden çıkmadı. O zaman yedi üzeri sıfır dedim. Şimdi üstlerinin bir fazla, iki fazlasını alıyorum. Üstlerin iki fazlasını alıyorum. sıfırdı şurada, iki fazlası iki. birdi, iki fazlası üç.
iki idi iki fazlası dört. sıfırdı iki fazlası iki. Birinci arkadaşın şifresini hallettik. İkinciye bakalım, iki yüz seksen vermiş. Hemen bir algoritma patlatıyoruz iki yüz seksen için. Şöylemesine. ikiye böldüm yüz kırk, iki yetmiş, iki otuz beş, beş yedi yedi bir. O zaman şimdi iki yüz sekseni yazacak olursak ikiden üç tane. üçten yok hocam. E sıfır tane o zaman. beşten bir tane, yediden bir tane. Hadi bana da bunun üstlerinin iki fazlasını söyleyin. üçün iki fazlası beş, sıfırın iki fazlası iki, birin iki fazlası üç, birin iki fazlası üç. Yani beş bin iki yüz otuz üç diye de bunu da halletmiş olduk. Şimdi diyor ki bu şifrelerin toplamı kaçtır? E yani bu ikisini toplayacağız. Hemen altına diğer şifreyi getireyim. iki, üç, dört, iki. Şu iki arkadaşı toplayacağız. Burası beş, yedi, beş, yedi. Yani yedi bin beş yüz yetmiş beş. Dolayısıyla bu soru için doğru yanıtımız B seçeneği dedik. Üçüncü soruya geçtik. Şimdi üçüncü sorumuzda bakalım ne diyor? Barış ve Candan birbirlerine zihinlerinden tuttukları sayıları sorarak oyun oynuyorlarmış. Barış Candan'a zihinden tuttuğu sayı için aşağıdaki ipuçlarını veriyor. Bak, Barış ipucu veriyor. Şimdi bakalım ipuçlarımıza. üç basamaklı bir sayıdır. Bak, zihinden tuttuğu sayıyı söylüyor. üç basamaklı diyor. Asal çarpan sayısı dört tane diyor. üç ile bölünebilen bir sayı diyor. üçün de katıymış. Tamam. Buna göre Candan hangi sayıyı söylerse Barış'ın aklından tuttuğu sayıyı doğru tahmin etmiş olur. Şıklara bakacağız. Tamam. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Tek tek bunu e, düşünemeyiz. Belki de buna uygun pek çok sayı da olabilir. O yüzden aşağıdakilerden birine bakacağız. Şimdi yedi yüz otuz beş. Ne yapıyorum? Önce e, beşe bölünür ya. beş ile başlayayım. yedi yüz otuz beşi beşe bölersem yüz kırk, e, yediyi beşe bir kere var. yirmi üç, dört kere var. yirmi, otuz beş, yedi. yüz kırk yedi. Temiz. yüz kırk yedi üçe bölünür. Rakamları toplamı üçün katı çünkü. üçe de bölebilirim. dört kere üç on iki, yirmi yedi, kırk dokuz. Ondan sonra da yedi yedi düzlük. Şimdi burada neyde patladık? üç tane asal sayı buldunuz bakın. bir, iki, üç. Ama ne demişti? Asal çarpanı dört tane olacak demişti. Adana'ya elveda diyoruz. Bursa'ya baktım yedi yüz yetmiş. Bunu hiç çalışmam bile üstünde çünkü üç ile bölünemez. Barış'ın söylediği ipuçlarına uygun değil. Çünkü yedi yedi daha on dört, rakamları toplamı on dört. üçün katı değil. Sen üçe bölünemezsin kardeş deyip onu geçiyoruz. Geldim sekiz yüz kırka. Patlat bir algoritma. ikiye böldüm. dört yüz yirmi. iki, iki yüz on, iki, yüz beş. üçe bölünür, rakamları toplamı üçün katı otuz beş. beş dedim, yedi dedim, bitirdim. Bak bir, iki, üç, dört tane asal sayı çıktı. Asal çarpan.
üç basamaklı mı? Evet, üç basamaklı. dört çarpanı var. üçe bölünür mü? Tabii ki de bölünür. İçinde bak üçün şeyi var. Çarpanı bile var yani. üç asal çarpanı var. Zaten rakamları toplamı sekiz yüz kırkın rakamları toplamı da üçün katı. O zaman doğru yanıtımızı C seçeneğinde bulmuş olduk ve geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü soruda diyor ki bir pozitif tam sayının kendisi hariç en büyük doğal sayı böleni x sayısı ise o sayıya x eksi K R sayısı denirmiş. Örneğin elli sekiz. Şimdi elli sekizin kendisi hariç çarpanı, en büyük çarpanı kim? Böleni ya da yirmi dokuz. O zaman elli sekiz sayısına yirmi dokuz eksi K R sayısı denir diyor sorumuz. Tamam, böyle bir tanımlama yapmış kendince. Literatürde ya da matematik kitaplarında olacak diye bir şey yok. Kendince bir kural oluşturmuş olabilir sorular. L G S amcalar da bunu yapıyor bazen, haberiniz olsun. Şimdi dört yüz seksen üç bölü A sayısı yirmi üç eksi K R sayısı olduğuna göre diyor A sayısının alabileceği asal sayı değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bu soruda düşüneceğin ilk şey dört yüz seksen üç. dört yüz seksen üçü ben nelere bölebilirim? Bunun için de ne yapacağım? Tabii ki de dört yüz seksen üçü bir algoritmasını yapacağım. dört yüz seksen üç, şöyle algoritma çizgimizi çekelim. Şimdi e, rakamları toplamın on iki, on beş. Dolayısıyla üçe bölünür. üçe böldüğümde yüz altmış bir. yüz altmış bir sayısı da artık burada deneyeceksiniz kaça bölünür? yediye bölünür. Tamam. üçe bölünmez çünkü. E, dörde beşe bölünmeyecek, altıya bölünmeyecek, yediye. yediye böleceğiz. yediye böldüğünüzde yirmi üç. E, yirmi üç de asal bir sayı zaten direkt kendisine bölünecek ve bitti. Bakın siz dört yüz seksen üç sayısını sadece üçe, yediye ve yirmi üç asal çarpanı çıktı. Tabii ve tabii bunları da çarpanları var. Onlara bölebilirsiniz. Şimdi o zaman ben şöyle gidişatta, yani kendime şöyle bir yol haritası çizeceğim. Diyeceğim ki ya dört yüz seksen üçü, hani A sayısını konuşuyoruz ya burada. dört yüz seksen üçü ben üçe böleyim. Şimdi üçe bölersem zaten çıkacak cevap yedi kere yirmi üç yüz altmış bir. üçe böldüm yüz altmış bir. Şimdi yüz altmış biri bir konuşalım. yüz altmış bir yirmi üç K R sayısı olur mu? Yani kendisi yüz altmış birin kendisi hariç en büyük çarpanı yirmi üç mü? Bakacağız. Şimdi yüz altmış biri gelin konuşalım. yüz altmış bir eşittir bir kere yüz altmış bir diye yazılır. Bir de ne yazılır? yedi kere yirmi üç diye yazılır. Ve gerçekten de kendisi hariç, kendisi hariç arkadaşımızın en büyük çarpanı yirmi üç çıktı. O zaman güzel. A sayısı üç olabilir. Tamam. A sayısı üç olabilir. Geliyorum üçe değil de şurada yine algoritmadan kopya çekelim. yediye bölelim. dört yüz seksen üç sayısını yediye bölelim. Şimdi yediye böldüğümde de çıkacak cevap altmış dokuz. Gelin şimdi altmış dokuzu konuşalım. altmış dokuzu nasıl yazarsınız? Bir kere altmış dokuz diye yazarsın. Ee, iki olmaz. üç kere ne yazarsın? yirmi üç. Bak burada da buldum. dört olmaz, beş olmaz, altı olmayacak, yedi olmayacak, sekiz, dokuz böyle başka bulamayacağım. O zaman ben burada ne buldum? altmış dokuzun da yine en büyük kendisi hariç çarpanını yirmi üç buldum. Yani yirmi üç K R'ye uygun. Tamam. O zaman benim A sayım yedi de olabilir. yedi de olabilir. Şimdi ama bakın dört yüz seksen üç sayısını gelin. dört yüz seksen üçü mesela yirmi üçe bölsem cevap yirmi bir çıkacak. yirmi birin zaten kendisi hariç en büyük çarpanı yirmi üç olabilir mi? Olmaz. O zaman buradan bana ekmek çıkmaz. Tamam. Ekmek çıkan yerleri zaten işaretledik biz. üç ve yedi. Bunların da toplamı sorulmuş. Cevap A şıkkı on çıktı. Tamam. Biraz değişik, zorlayıcı bir soru. Dolayısıyla e, umarım üstesinden gelebilmişizdir. Beşinci sorudayız. Son sorumuzdayız. Bu test için son soru. Şimdi aşağıda kenar uzunlukları yüz altmış yediden kısa ve santimetre cinsinden birer doğal sayı olan odanın zemini verilmiş. Bakın yüz altmış yediden kısa kenar uzunluklarımız var ve santimetre cinsinden doğal sayı yine kenarlarımız. Tamam. Odanın zemininin kenarlarından birinin santimetre cinsinden uzunluğunun farklı asal çarpanlarının toplamı on iki, diğerlerinin farklı asal çarpanlarının toplamı ise on dokuzmuş. Buna göre odanın çevre uzunluğu en fazla nedir? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle ben mesela şuradaki sağ taraftaki kenar uzunluğunu, şu sağ taraftaki kenar uzunluğu, kısa kenar gibi düşünelim. Ve bunun e, asal çarpanların toplamı on iki alalım. Şimdi ben on ikiyi nasıl elde ederim? Bana asal çarpanlar söyleyin. Yani iki, üç, beş, yedi filan onlar. Topladığımda on iki yapayım. Şimdi bak ikiye üç eklesem beş. Bir de yedi ekledim mi cillop on iki. Demek ki benim asal çarpanlarım iki, üç ve yedi olabilir. iki, üç, yediden şimdi ben bir sayı türeteceğim. iki, üç ve yedi malzemelerini kullanarak yüz altmış yediden az bir değer bulmaya çalışacağım. Hemen yedi ile üçü bir çarpayım. yedi kere üç yirmi bir. Şimdi yirmi birin içinde üç var, yedi var, tamam. Ama küçük. yüz altmış yediye doğru devam etmem lazım. Dolayısıyla ne yapayım? yirmi ikiye bir de ikiye ekleyeyim. Yani yirmi bire iki ekleyelim. Yani iki çarpanını atalım içine. Ne oldu? kırk iki. Hala küçük. Gelin kırk iki ile bir de üçü çarpalım. Ne çıktı? yüz yirmi altı. yüz altmış yediden kısa mı? Evet. Şimdi mesela kırk ikiyi kalkıp da yedi ile çarpsam Uzaya gideceğim. yüz altmış yediden çok fazla çıkacak. Dolayısıyla o yüzden ne dedim? üç ile çarpayım dedim en sonda. Yani üçten bir tane daha attım malzemelerin içine. Dolayısıyla ben bu arkadaşın odanın zemininin bir kenarını yüz yirmi altı buldum. Bu arkadaş cepte. Gelelim diğerine. Diğeri de on dokuz. Asal çarpanları toplamı on dokuz. Peki ben bu on dokuzu nasıl elde ederim? Yine şöyle başlayalım. üçten bir tane kullanalım. beş kullanalım, sekiz. Bir de üstüne on bir attık mı? Etti mi sana on dokuz? Harika. O zaman benim malzemelerim üç, beş ve on bir. Hadi gelin şimdi üç, beş, on biri konuşalım. Bunu zaten daha basit olacak sanki. üç kere beş on beş. on beşte de on biri çarpalım. on beşte de on biri çarptığımda şöyle on beş, on beş, yüz altmış beş çıkıyor. Aa, yüz altmış yediden kısa zaten bulabileceğim maksimum budur herhalde, değil mi? yüz altmış beşi buldum. Odanın kenar uzunluklarını bulduk. Artık çevreyi bulabilirim. Çevre nedir? Ee, kısa artı uzun çarpı iki. Tamam. Kısa ile uzunu toplayalım. yüz altmış beş ve yüz yirmi altıyı topladım. Ee, on bir elde var bir, sekiz bir de elde dokuz, iki. iki yüz doksan bir. E tabi bunu iki ile çarpacağız. Çünkü iki kısa iki uzunumuz var. Dolayısıyla da beş yüz seksen iki buluyor ve bu soru için doğru yanıtın B seçeneği olması gerektiğini söylüyoruz. Birinci testimiz burada noktalanıyor. İkinci testte yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.